Bilgisayarda oynayacağım ama.
Bilmem. Çınar amcan izin verirse.
Çınar amcam hep izin veriyor ki bana. Ne zaman gitsem izin veriyor.
Allah Allah. <laughs> Seni yerim var.
Toprak! Ee, söylemeyi unuttum. Doruk'un her şeyi küçüldü. Alışverişe gidin de üstüne başına bir şeyler alın. Benle gitmiyor o.
Ben alışverişe gitmem.
Ben hiç gitmem.
O alışverişe gidilecek. Bir işe yarasan şaşarım zaten. Sen anca racon kes. Heh.
He abi.
Çınar neredesin oğlum sen? Hiç uğramamışsın şirkete.
Ee, dışarıdayım abi. Ee, sonra geçeceğim şirkete.
Çınar, e, işin varsa sen git. Hiç bekleme.
Acil bir şey yok değil mi abi?
Var. Gel şirkete, bekliyorum.
Tamam abi, çıkıyorum ben birazdan. Abim Trabzon'dan geldi de benim gitmem lazım.
Hı hı.
Git sen git, biz hallederiz.
Hı hı, sen git, Deniz de burada zaten. Hallederiz biz.
Tamam o zaman. Görüşürüz. Hadi bismillah.
Aygün buraya gelir misin?
Buyurun Toprak Bey.
İdris, hadi sen biraz da dışarıda oynatsan.
Ben de mi biraz dışarıda oynasam, ne yapsam?
Oynatma benim damarımı la. Otur. Arasların kızı mıydı o kız?
Hangi kız?
Bak bir de salağa yatıyor. Oğlum hani şu... Hani şu apartman köşelerinde babaanneme basıldığın.
Çeşme başındaki kadınlar gibi babaannemle beni mi çekiştiriyorsun abi?
Ben şimdi seni bir çekiştiririm.
Bir dur da sakin ol.
Ne sakin olacağım la?
Çınar. O kız bize göre değil aslanım.
Hah, ben de öyle dedim işte.
Dedin.
Dedim. Demesine de. Dedim da ne oldu? Dinletemedim. İyi de oldu.
Fışkı iyi oldu. Ula ben sana dedim. Kendimden biliyorum dedim. Bir yanın yangın, bir yanın uçurum dedim. Ben boşa mı konuşuyorum ula? Çınar. Bile bile yanmana gönlüm razı değil aslanım.
Bize yanmak düştüyse yanarız be abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.